iki bin yirmi Tokyo Paralimpik Oyunları'nda dört milli sporcu ülkeye bir altın, üç bronz olmak üzere dört madalyayla döndü. Madalya sahibi Abdullah Öztürk, Ali Öztürk, Bahattin Hekimoğlu ve Nesim Turan iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatlarından önce Sat yedi Türk'te yayınlanan Birtanem Candaner'in sunduğu Engelsiz Yaşam programına konuk olmuşlardı.
iki bin yirmi Tokyo Paralimpik Oyunları masa tenisi tek erkekler finalinde Güney Koreli rakibi Kim Young-gun'u üç bir mağlup eden milli sporcu Abdullah Öztürk, üst üste ikinci kez Paralimpik Oyunları'nda altın madalyanın sahibi oldu. Masa tenisi tek erkeklerde Ali Öztürk, yarı finalde son paralimpik şampiyonu Çinli raket Ningning Cao'ya yenilerek bronz madalya kazandı. Paralimpik Oyunları'nda okçuluk erkekler makaralı yay W bir kategorisinde Bahattin Hekimoğlu bronz madalya kazandı. Paralimpik Oyunları masa tenisi tek erkeklerde Nesim Turan ise yarı finalde Güney Koreli Kim Young-gun'a yenilerek bronz madalya kazandı. Aynı zamanda kardeş olan Abdullah Öztürk'le Ali Öztürk, Bahattin Hekimoğlu ve Nesim Turan, iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatlarından önce Sat yedi Türk'te yayınlanan Birtanem Candaner'in sunduğu Engelsiz Yaşam programına konuk olmuşlardı.